Bu yılki yılbaşı kutlamalarının adresi yine geçmiş senelerde olduğu gibi Taksim'di. Biz de bu amaçla e, Taksim'de gözlem yapmak için orada bulunduk. E, yeni yılın ilk dakikalarından itibaren e, biz Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne geçtik e, ve orada e, gelen vakalara şahitlik ettik. Bu vakalar arasında aşırı alkol e, alma sonucunda e, gelen hastalar da vardı. E, aşırı alkol alımı sebebiyle e, kendinden geçmiş birçok kişi e, hastane acil servislerine geldi e, ve buralarda müşahede altına alındı. E, gerçekten orada e, şahit olduğumuz şeyler trajik şeylerdi. E, alkolün e, özellikle de bilinçsiz bir şekilde alındığında e, insanı insan yapan e, özellikleri nasıl bir anda değiştirdiğini e, çok iyi bir şekilde orada gözlemledik. Tabii on sekiz yaşından küçük gençlerin de vakalar arasında yer alması e, oldukça dikkat çekiciydi. E, mesela saat on iki buçuk gibi bir grup genç arkadaşlarını hastaneye getirdiler. Arkadaşlarının, arkadaşının bilinci kapalıydı ve kendinden geçmiş bir haldeydi. Arkadaşı içeride müşahede altındayken dışarıdaki gençlerin hali de görülmeye değerdi. Lütfen arkadaşımız ölmesin gibi tepkiler vererek işin vehametini aslında ortaya koyuyorlardı. Taksim'de yaşananlar bu alkol zehirlen-, zehirlenmesi vakalarının tek örneği değildi. Eğlence merkezlerinde, eğlence merkezlerinin yakınlarında yer alan Şişli Etfal, Ok Meydanı ve Bakırköy Devlet Hastanelerinde de birçok alkol vakasına şahitlik edildi. En çarpıcı örnek ise Maslak'taki bir oteldeki yılbaşı partisinde gerçekleşti. yirmi beşe yakın genç aşırı miktarda alkol alması sonucu hastaneye kaldırıldı ve müşahede altına alındı. Burada müşahede altına alındıktan sonra doktorun yapmış olduğu açıklamalar ise çok çarpıcıydı. Doktorun ifadelerine göre bilinçleri kapalı bir şekilde hastaneye gelen gençler yaklaşık yarım saat daha fazla alkol alsalardı muhtemelen hayatlarını kaybedecekleri yönündeydi. Bu ise durumun vehametini ortaya koyan bir açıklamaydı. Bu konuda Yeşilay Başkanı İhsan Karaman'ın da görüşlerine başvurduk. Kendisi Avrupa'da gençlerin hayatında alkolün rolünün gittikçe azaltılmaya çalışıldığını söyledi. Fakat Türkiye'de ise bunun tam tersi bir şekilde uygulamalar olduğunu söyledi. Ve bu tür uygulamaların da kınandığını belirtti.